Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullah, bismillah. Vetlu aleyhim nebe ibni Adem'e bil hakk iz garraba kurbanen fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel ahar. Kâle leaqtulennek kâle innema yetekabbalullahu minel muttaqin. Sadakallahu lazim. Maide suresi yirmi yedinci ayet-i kerime. Allahu Teala tabii ki başta Peygamber Efendimiz'e ve bize sesleniyor. Vetlü aleyhim. Vetlü tilavet et, oku diyor yani. Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak oku. Nebebni Adem'e bil hak. Gerçek olarak. Hani ikisi de birer kurban sunmuşlardı. Adem Aleyhisselam'a emir geldi. Zekat vereceksiniz diye e, çocuklarına. Yani kim var? Çocukları Habil ve Kabil var. Kabil e, meyve sebze yetiştiriyor. Habil ise hayvan yetiştiriyor. E, içlerinden en güzel koçu getiriyor koyunlardan. En güzel koçu getiriyor Habil. Kabil ise gidiyor meyvelerin çürüklerini, çarıklarını, yere dökülmüşlerini topluyor. Tepesindeki iyileri toplamıyor. Ondan sonra sepete koyuyor bir şeye, neyse, e, beze veya neyle getirebiliyorsa, o günkü şartlarda bilmiyoruz. Getiriyor, buyur babacığım diyor babalarına. Adem Aleyhisselam diyor ki bana diyor getirmeyeceksiniz. Nereye? Ne olacak? Şu tepeye çıkarın, tepenin üstüne koyun. Allahu Teala kiminkini kabul ettiyse ona bir yıldırım gönderecek. O yıldırım onu yok edecek. Tabi onların gözü önünde oluyor bu olay. E, tepeden iniyorlar. O sırada bir yıldırım düşüyor ve Habil'in koçu yok oluyor, yanıyor, kül oluyor veyahut da kaldırılıyor gökyüzüne, bilmiyoruz. Şimdi ondan haber veriyor. Her ikisi de birer kurban sunmuşlardı da birinden kabul edilmiş, ötekinden kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen, yani Kabil, Habil'e dedi ki andolsun seni mutlaka öldüreceğim demişti. Niçin öldüreceğim diyor. Yani seninki kabul oldu, benimki kabul oldu. Niye kabul olmadı benimki? Ee, şeklinde kıskançlık başlıyor. Asıl kıskançlık daha önceden başlamıştı. Onu da söyleyelim. Nasıl başlamıştı? Ee, Allahu Teala e, evlenmeyi müsaade ettiğinde e, Kardeşler arasında evlilik değil de, yani kendi kardeşiyle değil de e, diğer kardeşinin kardeşi ikiziyle evlenmeyi mübah kıldı o zaman. Habil'in kız, o zaman bir batında bir erkek bir kız doğuyordu. Habil'in e, kız kardeşiyle Kabil evlenecek. Kabil'in kız kardeşiyle de Habil evlenecekti. Fakat e, Kabil kendi kız kardeşi biraz daha güzeldi herhalde. Bilmiyoruz. Ben dedi kendi kardeşimi alacağım dedi. E, ne kadar kendi kardeşini alacağım dese de Allahu Teala kabul etmiyor. Yani Peygamber Adem Aleyhisselam olmaz diyor. Hayır. Buradan bir şey başladı. Daha düğün olmadı, bir şey olmadı. E, bu olay da olunca e, Kabil Habil'i e, bir yar, bir şeyin tepesine, yüksek bir yere çıktı. Alttan Habil'in geçtiği yeri biliyordu. Oradan Habil geçecek. Oradan geçerken kafasına bir taş indirdi. Habil'i orada öldürdü. Ve kız kardeşini de, kendi kız kardeşini de alıp Habil de sırtına alıp kaçmaya başladı. Kaçtı, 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 kaçtı. Günlerce kaçtı. Yoruldu, dinlendi, bir daha kaçtı. Niye? Arkamdan Adem, babam, Adem babam gelecek de beni e, öldürecek veya beni dövecek veya bana ceza verecek diye kaçtı. Neyse e, bir suyu da geçti, bir sudan da geçti. E, ve dinlenmeye geçti bir ağacın dibinde. Ceset kokmaya başlamıştı sırtında. Ne yapacağım, ne yapacağım derken e, bu ayetlerin devamında o da yazılı. E, iki karga geldi. E, birbirleriyle kavga ettiler. Bir karga diğer kargayı öldürdü. E, öldüren karga yeri eşti, eşti, eşti ayaklarıyla. Ondan sonra karganın boyunca e, kargayı oraya çukura attı. Üzerinin topraklarını örttü ve uçtu gitti. Tabi bunu e, Kabil gördü. Yazıklar olsun bana dedi. Şu karga kadar bile olamadım dedi. Ayet-i kerimede bu şekilde yazıyor. Ve e, ardından e, kendi kardeşini de e, o ağacın dibine kazarak gömdü ve oradan ayrıldı.
İşte orada e, Adem Aleyhisselam'ın zamanından itibaren bize zekat ve kurban Müslümanlara, inananlara e, zekat farz, kurban ise vacip oldu. Evet. Kurban diye geçiyor burada. İzgarrabe kurbanen. Kurban diye geçiyor. Dikkat ederseniz. Yani isim bakımından ta o zamandan var kurban kelimesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rivayet edildiğine göre Ebu Hureyre rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Şöyle buyurdu. Ramazan bayramınız orucunuzu bitirdiğiniz gün, kurban bayramınız da kurban kestiğiniz gündür buyurdu. Yani kurban bayramı dört gün ya. Sen birinci günü kesemedin de ikinci günü kesebilirsin. Senin kurbanın o ikinci günü kestiğin gündür diyor yani. Üçüncü günü kestiysen üçüncü günündür.
Bayramın.
He, senin, senin bayramın ama.
Ha.
Yani e, birinci günü kestiysen ne ala. Çok güzel de. Evet ama Ramazan bayramı oruç bitti. Ertesi günü bayram.
Hı hı.
Evet. Bu Maide suresinin e, ismi ma, ne demek? Sofra. Maide demek sofra demek. yüz on dördüncü ayet-i kerimesinde Maide sofrasında, Maide suresinde e, havariler e, İsa Aleyhisselam'dan e, istiyorlar ki bir sofra indirilsin yeryüzüne. O sofradan kendileri de yesinler, diğer insanlar da yesinler. E, ve şöyle diyorlar, dua ediyorlar. Ey Rabbimiz, bize gökten öyle bir sofra indir ki ilk gelenimizden son gelenimize kadar. Yani biz ilk Müslümanlar biziz, İsa Aleyhisselam'a inanan biziz. Bizden son Hristiyan gelene kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden de bir işaret olsun. Bizi rızıklandır, sen rızık verenlerin en hayırlısın dediler. Allah-u Teala da onların bu e, dualarını kabul etti. Yalnız bir şart koştu. E, dualarınızı kabul ettim ancak dedi içinizden kim e, inkar ederse, hainlik yaparsa onu da dünyada kimseye vermediğim ceza ile cezalandıracağım buyurdu. Ve hakikaten on üç tane havarinin bir tanesi ihanet etti. Hristiyanlarda on üç numara biliyorsunuz e, sevilmez, kabul edilmez. Otellere gittiğiniz zaman on bir, on iki, on dört diye devam ediyor. on üçe atlarlar. Sebep bu on üçüncü havarinin ihanet ettiğinden dolayı. Evet.
O, o da biliyorsunuz İsa Aleyhisselam'ı ihbar etti yerini ve e, Allah-u Teala da İsa Aleyhisselam yerine onu çarmıha gerdirtti. Gelelim konumuz bayramla ilgili. Bayramda kadınlara bayram namazı kılmak vacip mi değil mi? Evet. İslam alimlerinin ittifakına göre kadınlar cuma ve bayram namazlarıyla yükümlü değildirler. Cuma ve bayram namazlarıyla yükümlü değildirler. Onlara cuma namazı farz değil, onlara bayram namazı vacip değil. Ancak, ancak bununla birlikte Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınları bayram namazına ve cuma namazına teşvik etmiştir. Katılmaya teşvik etmiştir. Bakınız Buhari, İdeyn, kurban yani bayramlar demek. Hac bahsi de İmam Buhari rivayet ediyor. Müslim Salatul İdeyn'de rivayet ediyor. Bu itibarla kadınlar şartların elverişli olması halinde, yer olması halinde ve e, gidip gelmeleri güvenli olması halinde cuma ve bayram namazlarına katılabilirler. Katılmalarında bir mahsur yok. Ama vacip veya farz değil yani. Sadece Peygamber Efendimiz teşvik etmiş katılın diye. Evet. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.